Arkadaşlar herkese merhaba. Yani şu an çok mutsuzum bu videoyu çekerken. Çünkü hayatımda en sevmediğim en sevmediğim oyunlardan birini oynayacağım. Sırf korku oyunu olsun diye, makara olsun diye. Şöyle anlatayım size. Ben daha ortaokuldum. Bu oyunu dostlar serviste oynardık ve hani altımıza patır patır bırakarak. Yani çok korkunç değil ama ben çocukken korktuğum için bundan hani atlatamadım. Yani şu an videoyu çektiğim için çok pişmanım, bir şey değil mi size? O kadar pişmanım ki. Ananı Ananı sikeyim. Arkama bir şey geldi. Arkadaşlar çok mutsuzum yani şu an. O kadar mutsuzum ki anlatamam size yani. Ne var burada moruk? Karı nerede? Ananı. Ya ne oluyor oğlum? <laughs> Hiç sevmiyorum korku oyunu oynamayı ya. Korku filminden de nefret ediyorum. Korku oyunlarını da sevmiyorum. Gal- Fener maçına Galatasaray. Anlayan anladı. Üf, Bu, bunu böyle bir oyun niye yapıyorsun? İnsanlar niye bunu yapıyorsun? Dostum sen. Yani ne bu? Yüzüme bir şey fırlamaz değil mi? Oo, bir anahtar kullandım. Moruk burada hiçbir şey yok. Boşa kullandık. Abi hep yere bakarak giriyorum farkındaysanız. Ya şu an çok mutsuzum ya. Hiç sevmediğim bir şey. Arkadaşlar hayvan hayvan sesler çıkaracağım. Kusura bakmayın Allah'ın izniyle. Ben şunun sesini bir tık kısayım. Neredeyim? Ne oldu lan, korktu mu benden? Gelmiyorsun. Osuruk. Ben aynı yerde dolanıyorum değil mi götümün korkusundan? Bura nere? En başa mı geldim? Abi burada bir şey çıkacak. Çıkmadı. Sen benim nasıl özelime giriyorsun lan kadın? Lan bayan. Bura nere dayıcım? Dimdik gidelim. Bu kadın... Çok korkuyorum. Allah. Ben niye ölüyormuş gibi sesler çıkarıyorum ya? Neyse bir tık daha alıştım dostlar. Hani komşular da var ya, birkaç gündür ne rahatsızlık veriyorum ya. Öküz gibi anırıyorum ya. Hakkınızı helal edin komşularım.
Ya bu videoda eminim Cihan Mihan çok eğlenecek ya. Yani. Ya yürü git. Öf. Ya korku oyunu bir insan niye oynar abi? Resident Evil dört falan değilse yani. Oyun mekaniği yoksa. Aç. Anlarım ha, anlarım ha. Ne oluyor? Ablacığım. Ablacığım. Yani. Oh! Ananı sikeyim senin ya, yeter ha. Öf. Vallahi ne bir şey yapacaksan yap. Yalnız farkında mısınız? Altımıza sıça sıça dört kitap tuttuk ha. Bir şey söyleyeceğim yalnız. Ben şimdi bu kitapları topladıktan sonra nasıl çıkacağım buradan? Bir anda karşıma bir şey çıkmaz değil mi? En sevmediğim şeydir bak. Hani böyle korku iyi. Hani arada çıkıyor karşımıza. Selamünaleyküm diyor, geri gidiyor. Şu an başım ağrıyor. Ya bu nasıl bir korku? Ya sesim soluğum kesildi yemin ediyorum ya. Çıkalım şuradan artık diğer koridorlara doğru. Her yere de gitmişiz ya. Şurayı biraz daha keşfedeyim abi. Burada hiçbir şey yapamadım ben. Ya ortaokulda sırf korkmak için şu duvarın başına beklerdik arkadaşlar. Oyun mekaniğinde de kadın arkanıza spawn oluyor. Arkamız dönüp korkardık yani. Galiba biraz beyinsel açıdan sıkıntılar yaşıyormuşuz. Neyse. Ya niye böyle boş koridorlar? Şu oyun bir bitsin abi. Çok mutsuzum şu an ya. O yani Papers, Please'in menekşeymiş bilmişim. Yani ben biliyorum da. Bu ne? Elkan. Yani hiçbir şeyin olmadığı odada. Ya korkanın çocuğu olur. Aha. Ne oldu lan? beş yaptım. Ne diyorsun? Ama ben önüme bakıyordum. Hani sen vurma diye bana. Ne diyorsun o işe? Arkamdasın şu an büyük ihtimalle. Selam. Lan oğlum tamam, açıldım açıldım, sıkıntı yok.
Ne oldu lan? Zoruna mı gitti? Hop altı oldu osuruk. Ne diyorsun bu işe? Korkuyorsun. Of çok korktum mesajdan ya. Mesajdan çok korktum. İki tane kaldı. Ne diyorsun? Şapşik. Oo bura, bura var ya. Bura hoplatır. Bir şey fırlamasın. Arkamda mısın? Değilsin. Aa ne oldu yahu? yedi oldu. Ananı sikeyim senin. Ananı. Aa! Oğlum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum şu an. yedi oldu çünkü oyun azdı büyük ihtimalle. Key'i de alalım. Oğlum çok iyi oynuyorum da. Kaçmam lazım. Of. Karşıma random korkutucu şeyler çıkaracak büyük ihtimalle artık. Çıkayım şurada. Yalnız oyunu bu kadar kısa sürede bitiren başka var mıdır moruk? Hiçbir şey yokmuş ya. Nereden gideceğim? Aha. Ne oldu kitap? Aha. Run, run dediği an ben çok korkmaya başladım şu an. Bana run dedi, ben çok korkuyorum şu an. Hani çünkü run varsa bir işin içinde arkadan beni kovalayan biri de vardır. Ah siktir ya. Tamam abla yürü git. Tamam şuradan mı o zaman çıkış? Run diyor bak. Yalnız bir şey söyleyeyim, tekte bitirirsem harbi beni tebrik edin lan. Bu kadar hani sevmiyorum korku oyunlarını. Erkekler korktuğunu söylememek için hangi yollara başvurur? Sevmiyorum. Bura nere dayı? Yalnız benim evden büyüktü o da. Burada yaşanır aslında da işte ışıklandırma falan olsa. Aha! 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 Oo! Ne oldu lan? Ne oldu? Haydi. Onlar arkadan havlarlarlar diyorum sadece sana. Bu da arkadaşlar reklamımız. Reklamımızı da yapalım, kapatalım. Sıçtık. Devam edelim. Ne açtık şu an biz, ne oldu yani? Of, hiç iyi bir video değildi benim için. Ha, iki tane cellar kaldı. Onları da Allah'ın izniyle bir gün yaparız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. on dakikada bitirmişim. Babadır ya.